Merhaba arkadaşlar, bugün size Atatürk Müzesi ve Okuma Evi'ni tanıtacağım. Burası Şehit Osman Avcı Mahallesi'nde bulunan e, bir müze. İlk başta müzenin dış kısmıyla başlayalım. Yapısı Selanik evlerine benzeyen yapı şeklinde yapılmış. Ve direkt girişinde bizi Atatürk ve e, çocuk heykeliyle karşılıyor. Ve ayrıyetten burada yine bir tane daha bir heykel bulunmakta.
Yakardı.
Beni severdi ya.
Yine burada e, alfabe geçildiği zamanki harflerin öğretilme zamanını ve burada Atatürk'ün heykeli bulunmakta. Evet. Şimdi içine giriyoruz. İçerisi bu şekilde, bir de karşı tarafta kütüphane bulunmakta. Okuma salonu bulunmakta ve burada ise e, Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın on Ekim bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Aydın Söke'de giydiği bir kıyafet bulunuyor. Ve buradan da yukarı kata çıkıyoruz. Bu şekilde bir sergi salonu var. Buradan başlayalım. Ee, bu Büyük Önder Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İzmir İplikçizade Köşkü'nde giydiği bir kıyafet bulunmakta. Bu şekilde. Ee, İz-, İzmir suikastından hemen sonra on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi altı günü saat on sekizde İzmir'e gelen çok büyük bir törenle karşılanan Atatürk, Anadolu Ajansı'na verdiği demeçte şöyle diyordu. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ee, sözüyle buraya da bir resmini koymuşlar. Yine burada Trablus Savaşı sırasında Derne'de solunda Enver Paşa, sağdan ikinci çocukluk arkadaşı Nuri Conker. Burada da fotoğraflar bulunmakta. Burada ise Çanakkale Conkabayırı'nda taarruz yönetiyor yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on beş ve Sofya'da askeri ateşe iken, e, üç Mart bin dokuz yüz on dört fotoğrafı bulunmakta. Ve burada ise Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Cumhuriyet Bayramı geçici, geçit töreninde giydiği bir kıyafet de burada sergileniyor. Bu şekilde. Ve burada, e, Atatürk ve Zübeyde Hanım'ın, yani annesinin balmumu heykelleri bulunmakta. Burada. E, bu balmumu heykelleri hakkında şöyle bir açıklama yapmışlar. Atatürk Müzesi ve Okuma Evi'nde, e, bulunan ve ziyaretçilerin oldukça ilgisini çeken Mustafa Kemal Atatürk ve Zübeyde Hanım heykelleri hiperrealist teknik ile yüksek gerçek, gerçeklilik silikon malzemeden yapılmıştır. Hiper, hiperrealizm bin dokuz yüz yetmişli yılların başında çıkan bir sanat akımıdır. Bu akıma göre bir fotoğraf yüksek çözünürlük ile resim veya heykele aktarılmaktadır. Bu tarz heykellerin ilk adımı olan modelleme aşamasında kil veya plastilin denilen oyun hamurlarında da bulunan bir malzeme kullanılmaktadır. Plastilinin içerisinde petrol jölesi ve yağ asitleri bulunmaktadır. Modellemenin ardından sırasıyla kalıplama, iç dış döküm ve makyaj işlemleri yapılmaktadır. Kıllar dikildikten sonra heykel son halini almaktadır. Burada e, Atatürk'ün balmumu heykelini yapmışlar. Cidden çok gerçekçi duruyor yani şu eline baktığımızda. Yani yüz hatları, kaşları gerçeğe yakın bir şekilde yapılmış. Bu şekilde. Burada ise yine Atatürk'ün fotoğrafları bulunmakta. Üstteki fotoğraf an, anıtla ilgili Mareşal Fevzi Çakmak'la konuşurken otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört. Altındaki fotoğraf ise tören alanında eşi Latife Hanım ve İsmet Paşa'yla otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört e, fotoğrafları bulunmakta. Yine burada Pendik İstasyonu'nda kendilerini karşılayanların ellerini sıkıyor Mustafa Kemal. Burada yine fotoğraf var. Sonra burada ise Batı cephesinde hareket etmeden önce Salih Bozok'la burada yine fotoğrafları var. Ve Dikmen sırtlarında ve altta ise Yaveri Muzaffer Kılıç'la Dikmen sırtlarında Emin Gölü'ne giderken ki fotoğrafları var. Ve bu şekilde yine Mustafa Kemal'in Ulu Önder Atatürk'ün yirmi Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Tekirdağ Çerkezköy'de, Çerkezköy'de giydiği bir kıyafet bulunmakta. Ve burada ise Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın bir Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde eşi Latife Hanım ile bir yurt içi gezisinde giydiği kıyafet var. Burada ise Büyük Lider Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Çankaya Köşkü önünde giydiği bir kıyafet. Burada müdavim doktor tarafından verilen ölüm raporu bulunmakta. Ee, burada yine bir fotoğraflar var. Bunlar da böyle. Bu da Atatürk'ün Aziz Naaş'ın e, Etnografya Müzesi'ne geçici defnini alt tutanak bulunmakta burada da. Çanakkale Savaşı'ndaki Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'nın bir Ocak bin dokuz yüz otuz dört tarihinde askeri bir manevrada giydiği kıyafet var burada. Bu kıyafet de bu şekilde.
Atatürk'ün üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde İsveç Kralı Gu-, Gustav Adolf'u resmi törenle karşılarken giydiği çok şık bir kıyafet bulunmakta. Burada yine fotoğraflar var. Atatürk'ün on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde ilk Türk kadın pilot sahibi Sabiha Gökçen ve diğer yetkililerle Doğu Anadolu gezisinde uğradıkları Pertek'te giydiği bir kıyafeti var. Bu da bu şekilde. Yine burada Balmumu heykeliyle annesi Zübeyde Hanım'ın, e, bir heykeli var. Mesela bakın bu şekilde bayağı ayrıntılarına kadar yapılmış. Burada Mustafa Kemal Atatürk Etimesgut'ta traktöre binerken. Zaten Atatürk veriyor Etimesgut'a ismini de. Buradaki fotoğrafları da burada sergileniyor. Ee, yine burada bazı fotoğraflar bulunmakta. Burada ise Harp Tarihi Vesikalık, e, dergisi bulunmakta. Bunlar da burada. Kars'ta Şark Cephesi Kumandanı Kazım Karabekir Paşa Hazretlerine yazılan telgraflar var. Sonra Hakimiyet-i Milliye bulunmakta burada. Yine bir gazete galiba bu da. Ee, on Ocak bin dokuz yüz yirmide Atatürk tarafından çıkartılmaya başlayan gazetenin ilk amacı milli mücadeleyi halka duyurmaktı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına ait bu seri ise Havuz, e, Yavuz Havuz davasında hüküm giyen tek bakan İhsan Er Yavuz manşette yer almış. Yani bu aslında bir gazeteyi tanıtıyor. Hakimiyeti Umumiye bulunmakta burada. Kültür, sanat bölümü sergilenen bir tiyatro oyunu ve oyuncularını anlatıyor. üç yüzler sahnesi tiyatro oyunu beğeni topladı. Sonrasında burada ise Tevhid Efkar var. İsmet Paşa ve e, Rıza Nur polemiği karikatürize edilmiştir. Burada onlardan bahsediyor. Hükümet icraatlerine muhalefet edenler hakkında yazı. E, Sorbonne Üniversitesi tarafı Üniversitesi'ne gönderilen Tevfik Subaşı'nın verdiği ilk konferans hakkında bir haber de burada yazılıyor. Burada da Nutuk var. Ee, burada ise Milliyet e, gazetesi var. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından. Harf İnkılabı'ndan sonra kısa bir süre uygulanan iki yazı dil ile çıkan gazetelerden bir örnek bu şekilde.
Burada ise Neyir-i Hakikat gazetesi bulunmakta. Şöyle göstereyim bu gazete. Bu gazete ise e, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin yayın organı olarak Makedonya'nın Manastır şehrinde bin dokuz yüz sekiz yılında çıkarılan gazetedir. bin dokuz yüz on bir yılına kadar yayın hayatına devam eden gazete, meşrutiyeti savunan ve dönemin ele-, yönetimini eleştiren bir yayın politikasına sahiptir. Sade bir lisanla yazılan kalem, kaleme alındığı Neyir-i Hakikat gazetesi Osmanlıcılık düşüncesiyle hareket etmiştir. Bu şekilde bu gazete burada yer almakta. Burada yine, e, Mustafa Kemal Atatürk ve İnönü, İsmet İnönü'nün fotoğrafları bulunmakta. Bu şekilde. Burada ise sinevizyon odası var. Burada ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bo-, Bozüyük'te Birinci Dünya Savaşı'nın geçtiği sahayı gezerken giydiği bir kıyafet var. Bu fazla görünümü, ışık aydınlatması yok bunun galiba. Evet, yapmamışlar. Burada ise sinevizyon odası vardı. Ben biraz önce göstermiştim ama burası açık değil şu an. Evet, bu şekilde. Burada video izletiyorlardı. Ve burada yine fotoğraflar yer almakta. Ve buradan da yeniden aşağı kata iniyoruz. Üst katı müze, alt katı ise okuma salonu var, kütüphanesi bulunmakta. Bu şekilde bir giriş var. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıtan yazı karşılıyor girişte bize. Ve çevresi ise bu şekilde yine gösterdiğim gibi. Ee, Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günleri saat dokuz ile altı arasında açık. Pazar günleri kapalı. Ve burada da kütüphane bulunmakta. Kütüphane bu şekilde. Burası da kütüphane kısmı. Çevresi ise bu şekilde. Bu müze Şehit Osman Avcı Mahallesi'nde bulunmakta. Atatürk Ormanı'nın içerisinde bu müze. ETİMESGUT Belediyesi'nin. Çevresinde bayağı yeşillik alan var ve bayağı da büyük bir yeri var. Sadece bir katı müze, alt katı ise okuma evi. Yani müze anlamında büyük olmasa da yine de güzel. Bu şekilde. Bu tarafta ise bizim okulumuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Müzenin hepsi bu kadardı.